Benim bir sanatçısı da kazandık. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerinizden dolayı ne güzel, şanslıyım.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlayan elleriniz de dert görmesin efendim. Yine devam ediyoruz. Ee, ne bekledim sevgiden? Şaziye Büyükyüksel. Bakalım ne beklemişiz sevgiden. Sevgi dünyada var olmuş.
Bu kadar alkışa gelmez. Güzel solistler valla. Böyle sesleri bulamazsınız bir arada. Böyle zarif. Çok teşekkürler. Hepsi birbirinden güzel. Onlar benim çiçeklerim. Derste diyorum ki lale, sümbül, manolya, gül, kokulu diyorum. Hocam hepimize bir çiçek diyorsun diyorlar. Hakikaten hepsi birer çiçek alkış. Öğrencilerimiz de varız. İyi ki öğretmenimiz, iyi ki onlar var. Onlar bizim kokulu çiçeklerimiz, lale, mor menekşe sümbüllerimiz.
Bekledim sevgiden, ne kaldı bak elimde? Bir hüzzam şarkı gibi adı kaldı dilimde. Ne bekledim sevgiden, ne kaldı bak elimde? Bir hüzzam şarkı gibi adı kaldı dilimde. Yüreğimde burukluk, içimde bir elem var. Yılların yükü böyle, mevsim artık sonbahar. Yüreğimde burukluk, içimde bir elem var. Yılların yükü böyle, mevsim artık sonbahar.
Eko! Hep beraber.
Bitmeyecek dediğin bu sevgi böyle bitti. Azat olan kuş gibi sinemi yaktı gitti. Bitmeyecek dediğin bu sevgi böyle bitti. Azat olan kuş gibi Sinemi yaktı gitti. Yüreğimde burukluk, içimde bir elem var. Yılların yükümüne mevsim artık sonbahar. Yüreğimde burukluk, içimde bir elem var. Yılların yükümüne mevsim artık sonbahar. Nasıl sever bu yürek, bomboş kaldı sonunda. Bir ömür boşa gitti sevgisiz aşk yolunda. Nasıl sever bu yürek, bomboş kaldı sonunda. Bir ömür boşa gitti sevgisiz aşk yolunda. Yüreğimde burukluk, içimde bir elem var. Yılların yükümüne mevsim artık sonbahar. Yüreğimde burukluk, içimde bir elem var. Yılların yükümüne mevsim artık sonbahar. Mevsim artık sonbahar. Mevsim artık sonbahar.